Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle intro nasıl yapılır, ona video nasıl editlenir ve edit programını göstereceğim. Benim kullandığım edit programı çok güzel. Onları da size önermek istiyorum. İlk önce intro ile başlayalım. Intromuz Panzoid'den yapacağız. Panzoid diyorsunuz ve ilk çıkana geliyorsunuz. Size öyle bir yer atıyor. Ve buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Buradan mor şey hepsini diyelim. Mesela şu kalsın bir arkada. Onu şey yaparız. Güzel gözüküyor. Bu arada kendime de alabilirim belki <laughs> gezerken. Çünkü şu da güzelmiş. Sondakileri arıyorum çünkü benim başlık introm var. Güzel olursa alırım ama başlık introsunu. Bakalım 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 bakalım. Bakalım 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 neler var. Mesela bak yukarıda çok güzel bir tane vardı. Onu almayı düşünüyorum. Mavi değil, pardon, kırmızı. O kırmızıyı almayı düşünüyorum. Hadi o kırmızıyı almaya gidiyorum o zaman. O dur. Sonra bu çok güzel gözüküyor. Güzel değil yani. İlk bundan başlayalım. Şuna giriyoruz. Yani şuradaki open is click maker şeye tıklıyorsunuz. Ve bunu böyleyse şuradaki göze tıklayarak yapabilirsiniz. Ve bunun çok sesi olduğu için ben bunun sesini kısacağım. Ben bunun bayağı sesini kısacağım. Evet. Şuna biraz kasıyor ama bak bu şey oluyor. Ben kötü. Evet, bize burada başka ne var? Hiçbir şey yok. Bir de buna bakalım. Açıl artık. Ses gelmiyorsa kusura bakmayın. Hatta biraz ses açayım çünkü bana bayağı bir ses geliyor. Kapat abi, kapat. İğrenç. Burada var. Burada bir var. Şuna bakalım biz. Bazen şuradakiler yanlış şey oluyor. Başka şeyler açıyorlar. O yüzden onları düzeltmeleri çok önemli bizim için. İstediğimi bulamıyorum. O bunlar geri gelmiyor. O MR100.
Kapat. Kapat. Mesela böyle böyle şeyler var. Mesela şuna bakalım. Bakalım burada bir şey yok. Bunu da kapatabiliriz. Burada YouTube var. Şuna bakmak isterim çünkü çok şey yani. Şuna düzenleyelim. Your name. Bunları nasıl ayarlayacağınızı da göstereceğim. Mesela bu güzel. Thanks for watching. Onların hepsini çevireceğiz. Bir dakika abi. Bir şey oldu, bir şey oluyor, bir şey oluyor. Çok kasıyor. Şu sayfayı biz kapatalım. Bir saniye. Ben yanlış mı tıkladım? Yok, doğru tıkladım. Ha, F yerine tıklamışım. Pardon. Objects tıklatıyorsunuz. Thanks for watching şuradaki yazı arkadaşlar. Buna basıyorsunuz. Ha, pardon, şuradakine. Pardon. Sorry, sorry. Buraya şimdi yazın. Yani istediğiniz yazın. İzlediğiniz için teşekkürler yazalım. Teşekkürler yazalım. Ler. R tuşu niye basmadım? Galiba bunu bu kadar. İki tane R'ye bastık şimdi. Heh. Abi bu site bayağı bir kasıyor. Site yapmamı istiyorsanız like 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 like. Evet, bakın bunların hepsini yapalım ki daha güzel okunsun. Hani benim tarzım böyle falan diyorsanız size kalmış. Ben CTRL yapıyorum. Enter diyorum. Ve buraya geliyorum. Şöyle kasıyorsa şey yapmayın. Yani şey yapmayın. Yani, ya kaliteyi düşürün desem olmaz. Nasıl yaparım? Ben orada biraz ayar yaparım. Bakın mesela kanalınızın şeyi fotoğrafı burada çıkmasını istiyorsanız kanal fotoğrafınızı şey yapmanız lazım. Bunu hemen şey yapalım. Aşağı geliyoruz. Bakın burada select diye bir tuş var. Ona basıyorsunuz. Yani custom font. Benim fotoğrafım bu. Ben bunu koyacağım. Abone ol yazacağım altına da. Çok kasıyor, çok kasıyor. Geldi mi? Hatta bunu ben sona alayım. Şuradan.
Geleceğim mi artık? Şunu şuraya. Arkadaşlar bu site bayağı kasıyor yani. Çok güzel introlar olmasına rağmen bayağı bayağı kasıyor. Ben bu arada bunu indireceğim. Şey yap. Sonlara doğru oldu. Şurayı da alalım. Hadi abi az kaldı. Şuraya al. Al al al. Tamam. Comment diye bir yazı çıktı. Love like. Ha bakın mesela burada çok kastığı için şey yapamıyorum. Mesela ben YouTube kanalımın adını your name, adınız, sizin adınız, kanalınızın adını yazıyorsunuz. Şuraya gelecek burada. Abi niye burada şey yazıyor ya, comment? Bas şuraya ha. Hop be. Buraya OyunKulub08 yazıyorum ve CTRL A CTRL C ve Enter diyorum. Aynı şekilde buraya bakın biraz şekillendi. Bunu daha olması için hop hop oradan da bunu yapıyoruz. Bir tane daha vardı. Onu da hemen yapalım. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ya benden ya da şeyden. Ama site genellikle öyle. Yani zannetmiyorum. Arkadaşlar Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Orada çok güzel şeyler oluyor. Bu arada oyuncu tagımı alırsam yani 3000 aboneden fazla diye biliyorum. Ve GTA 5 çekiliş yapmayı düşünüyorum. Ben tam 3 tane var. Ve bu birini vereceğim. Nasıl diyorsanız detaylı şeyler Discord sunucumuzda vardır. Oradan şey yapabilirsiniz. Ve ben niye bunu değiştiremiyorum? Enter abi. Bir saniye ya, ben ne yaptım? Bas şunu. CTRL V. Ya al artık şunu ya. Uzun, ne uzun bir işin arkadaş. Bilgisayarı kasanlar varsa çok kötüymüş ya. Allah kaç dakika oldu ona da bakayım. 4 dakika olmuş. Bunu yapana kadar. Neyse. Comment yeri şurası. Abone ol. Şunların hepsini İzlediğiniz için teşekkürler. Abone ol yazacağım. Abi.
Lan. Abi ben buraya tıklıyorum. Nereye gidiyor bu? Ve deli edecek ya. Onu kesip biçerim biraz ama. Abone ol. Çok kasıyor ya. Bu arada sadece bu şeyde mesela bir Twitch'e girelim. Twitch'ten takip etmeyin. Bakın hiç kasmıyor. Bak gördüğünüz gibi açılıyor. Gördüğünüz gibi bak. Sadece bu site lanetli abi. Şuna bak, 77 saattir bekliyoruz ya. Yeter. Şuna geç. Size şimdiden kolay gelsin. Ben şey yapmayacağım için, daha bu siteyi kullanmayacağım için. Lan. Ya kopyalamayı unutmuşuz. A O A B Abone Abone ol. CTRL A CTRL C Enter ve son bir tane. Ah. Ah. Son bir tane. Ah. Neyse arkadaşlar, ben bunu çok uzatmayacağım. Hatta şunu da yapıp bitireceğim. Yani indirmeyeceğim, vazgeçtim. Ben bunu videodan sonra başka yaparım. Sonra geliyorsunuz, kaydediyorsunuz, yani şey yapmıyorsunuz. Burada indirme butonu var, herkes görür. Arkadaşlar bunları kontrol edin. Bancet, Balancet, Balancet ve nokta .mkv. Sonra start video render diyorsunuz. İndiriyor. Bize şuradan çık abi. Çık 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 çık. Of. Mis gibi ya. Google. Şimdi o şeyi programı hemen ben bir öğreneyim şuradan. Office. Şuradan şu. Ben bunun linkini bırakıyorum bu arada. CTRL A, CTRL C. Hop. İndir diyelim. Normalde şey deneme sürümünü veriyorlar. Ben deneme sürümünü indirmiştim. Arkadaşlar bendeymiş galiba sorun, onu anladım. İnternet bende sorun. Ha, bunu indiriyorsunuz. Çok güzel bir program. Son versiyonda şuna. Yani istediğiniz yerden indirebilirsiniz ama ben linki buralarda vereceğim. İndir diyorsunuz, indir diyor. Sonra size code diye bir yer var. Şu abone create code diye. Buradan indiriyor.